Recep-i Şerif'in yirmi yedinci gecesinde yapılması en faziletli ameller arasında bir nafile namazımız daha vardır ki bu nafile namaz hakikaten çok faziletlidir. Hem geceyi ihyaya da vesile olmuş olur. Tabii ki bunu kaçırmamak lazım. Özellikle bu gecelerde mutlaka ve mutlaka bir sohbet dinlemenizi tavsiye ediyoruz. Çünkü e, sohbet meclisinde birçok fazilet ve birçok ikram ve ihsan söz konusudur. Hatırlayınız, Buhari'de geçen hadis-i şeriftedir. Ee, Allahü Teala melekleri yeryüzüne yollar ve sohbet meclisinde Allah'ı konuşan, Habibi Muhammed Mustafa'yı konuşan sallallahu aleyhi ve sellem onlardan bahseden cemaatlere denk gelir ve Allahü Teala'ya haber verirler. Allahü Teala da madem ki onlar ayet konuşuyor, gâle Allah, gâle Resulullah diyorlar, beni günahlardan azade, hafif bir şekilde zikretsinler. Günahlarını kaldırın buyuruyor. Günahları kaldırılıyor ve o şekilde hafif bir e, dinlemeyle e, bir günah yükü ağırlığı olmaksızın e, o kıymetli meclisten istifadeye devam ediyorlar. Meclis dağılacağı zaman melekler Allahü Teala'ya müracaat ediyor ve diyorlar ki ya Rabbi meclis dağılıyor. O zaman buyuruyor ki Allahü Teala o halde e, günahlarını yüklemeyin ki e, bu mecliste bulundular ya onun bereketi üzerine aynı hafiflikle devam etsin, dağılsınlar. Düşünün ki bir sohbet meclisinde bulundunuz. Hiç ihtimal bulamadınız, imkan bulamadınız. E, evinizde oturduğunuz bir ayet-i kerime okuyun çocuğunuzla beraber. Evinde hafız olanlar, evinde talebe olanlar, evinde hoca olanlar. E, açıp böyle bir ayet-i kerime, bir hadis-i şerif okuyup bir mana verip şöyle gecenin e, kıymetinden istifade bağlamında bir Risale-i Kutsiye'den beyit. Bununla beraber evinizde de o sohbet ortamını oluşturabilirsiniz. İmkanı olan sohbet meclisine gitsin. Alimi ziyaretin bugünlerde ayrı bir fazileti vardır. Yani gittiğiniz yerde sohbet veren hoca efendiyi ziyaret, gidemiyorsunuz, telefonla aramak, sıla-i rahim hakikaten çok önemlidir. Zaten daha evvelki programlarımızda bahsetmiştik. İşte burada da aynı şekilde e, her kim diyor on iki rekat namaz kılarsa bu geceyi ihya bağlamında on iki rekat namaz kılarsa her rekatta bir Fatiha'dan sonra Kur'an-ı Kerim'den herhangi bir sure okur. Daha sonra e, her iki rekatta bir selam verir teşehhütten sonra. Her iki rekatta bir selam verir. Selamdan sonra ise yüz kere Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber. E, bu zikri okur ve daha sonra yüz kere istiğfarda bulunur. Estağfurullah, estağfurullah, cemi hatalarımızdan hitabıyla beraber. Estağfurullah okur, yüz kere de salatü selamdan bulunursa, yani Efendimiz Aleyhisselam'a esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah şeklinde yüz defa e, salatü selamda bulunursa e, Allahü Teala günah istemediği halde, günah bir şeyi talep etmediği halde ne dua ederse kabul eder buyuruyor. Hakikaten önemlidir. Tabi duanın kabulü e, bazı kere insanın dünyada karşısına çıkmaz o duanın kabulü. Ama dua etti ya Allahü Teala onun sevabını, kıymetini, hikmetini ahirette de verebilir diyor. Bir takım rivayetler vardır ki e, öyle diyor cennet ehli gittiği zaman çokça dua etmiş dünyada, bir takımını Allahü Teala kabul edip dünyada karşısına çıkarmış, bir takımını kabul edip ahirette sevabını saklamış.
Bir çıktı ki diyor ahirete, o kadar faziletler, o kadar kıymetler kendisine verildi. E, dolayısıyla der ki diyor o adam, keşke hiçbir duam dünyada karşıma çıkmasaydı da ahirete saklansaydı. O kadar fazileti var yani. Dolayısıyla duanın mutlaka kabulü çok önemlidir. E, bunu da inşallah e, es geçmeyelim. Mutlaka istiğfarla, dua ile ve namaz ile bu geceyi şenlendirmiş ve kutlamış olalım inşallah. Onun dışında bir namaz daha vardır. Her kim Recep'in yirmi yedinci gecesinde iki rekat kılıp her rekatta bir Fatiha ve yirmi kere de İhlas suresini okursa, namazı bitince de Efendimiz Aleyhisselam'a on kere salatü selam getirdikten sonra, on kere salatu ve selamu aleyke ya Resulallah şeklinde salat, e, salatü selam getirdikten sonra Allahümme inni eselüke bi müşahedeti esraril muhibbin şeklinde devam eden e, duayı da okursa, bu dua da ekrana yansıyacaktır. Görüntü alıp okuyabilirsiniz. E, bunu da okursa diyor, kalplerin öldüğü günde onun kalbi ölmez. Allah-u Teala kalbini diri tutar buyuruyor. Hakikaten faziletli ameller arasında yer alıyor yine. Rabbim inşallah e, en güzel şekilde bu ibadetleri de yerine getirmeye muvaffak eylesin.